Sümeyra ikinci gününde paralel park yapıyor. Baştaki köşedeki dubayı kelebek camda gördü. Tam sağ yaptı. İçeri doğru geliyor. Sol aynadan kaldırım kenarındaki dubayı gördüğü zaman durdu. Direksiyonunu topladı. Arabanın burnunu kurtarması gerekiyor. Birazcık düz direkt e, arabayı düz bir şekilde geri çekiyor. Yine baştaki duba, köşedeki dubayı, iki nolu dubayı aynanın arkasında gördüğü zaman durdu. Arabanın burnu kurtulmuş oldu. Şöyle göstereyim. Tam sol yaptı. Yavaş yavaş önceden indirmiş olduğu sağ aynasına bakarak, arka tekere bakarak kaldırıma paralel bir şekilde yaklaşıyor. Sağ iki teker kaldırıma paralel olacak. elli santimden fazla uzak olmayacak. Şu anda çok güzel. Güzel park oldu. Park bitti. Sol sinyalini verdi. Vitesini aldı. Yavaş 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 çıkıyor. Paralel park bu şekilde.